Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 11. bölümü çekiyoruz. Bu bölüm 1. sezonu 11. bölümü. Bu bölüm ben Ender portalını arayacağım. Yani artık bulma zamanımız geldi. Hadi hayırlısı bakalım. Bence dümdüz gidelim. Bir maden girişi bulacağım. Öyle yapacağım. Şundan da bir tane burada buldum. Tek yemiyorsa yedi. Aa, bir daha çıktı. Uf, okey. Zaten Ender sıkıntımız yok. Yani Enderman aramamıza gerek yok. Yine çıktı aynı. Ay senin. Os. Ay uçurma, uçurma lütfen, uçurma, uçurma, uçurma. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Koyun uçur, koyun beni korusun. Gel lan. Patladı. Neyse, ne yapalım? Biz de bunu açarız. Ha, bu normal. Koyun da normal. Gereksiz. Gereksiz. Hadi bu da son. Evet, çok güzel bir şey çıktı sonuncusundan. Artık şu zehir biter misin? Heh. Bir tane yiyeyim de yenilensin. Yam yam. Tamam. Emiş çok iyi. Yok emiş diyorum. Yenilenme 5. Çok iyi, çok hızlı yapıyor. Hop. Şimdi arayalım. Bence dümdüz gidip bir tane maden bulalım. Hatta bir tane buldum. Evet, çok güzel bir madenmiş. Aşırı güzel. Derken şey oluyor. Sabah yapak. Yani sabah arama. Aa, ilk ev yaptığım yer. Bakın. Aa, bir tane daha buldum. Oo, bir tane daha buldum. Tak. Aa, ölmedi bu. Aa, bu tek yemedi. O zaman al lan. Sen de al lan. Çat. Bazıları nedense olmuyor. Galiba boş çıkacak diye öyle yapıyor. Benim acil maden bulmam lazım. Öyle aşağı ineceğim, aşağı ineceğim, öyle de bulacağım. Ay. Ya da ben kendim aşağı doğru mu kastım? Bence aşağı doğru kazayım. Yoksa böyle maden bulmak çok zor. Aynen, aşağı doğru kazayım. Tak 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 tak.
Hadi be. Demir güzel. Aha bir tane maden indik. Derken meşalemiz yok. Şunu şuraya neden koyamıyoruz ya? Üf, İlla kalkan mı? Ödüm kopardı. O sarı şey ne dedim de. Ay ödüm koptu. Sandık çıkmadı. Ne yapalım? Burada da bir şey yok. Ha burada. Buraya da gerek yok artık. Ya çok bir şey yokmuş ya. Lafımı geri alıyorum. Arkadaşlar benim Game Mode'dan almam lazım. Biz Creeper bayağı bir meşale alacağım. İki bir silah alayım. Şöyle her yeri aydınlatayım. Dur, koordinat azmış. Şöyle. Hop. Alacağım selam. Çok koyuyorum ki her yere aydınlansın derken çubuğumuz da yokmuş. O zaman kömüre ne gerek var? Aha lav. Lavsı çok güzel. Aa, burada da bir tane şey var. Yok ya gerek yok. Benim zaten bir sürü var. Ya sürekli 29 koordinatında mı kalıyorsun? Madem beni üzme. Bir aş, bir portal bul. Aa, çok güzel merdivene benzetmemiş mi? Evet, bomboş, çok güzel. Aşağı doğru kazak yine. Yorumları yazarsanız sevinirim. Ne tarafta olur genelde? Şey. Neydi? Şeyi kastediyorum şey. Hani şey var ya. Heh, Ender portalının şeyi. Ender portalı işte.
Ne tarafa gideceğim? Kuzeye mi, güneye mi, doğuya mı, batıya mı? Şu an karşım full kuzey. Dümdüz gidelim. Tamam, kuzeye doğru gidelim. Şöyle bir yukarı çıkalım da. Ağaçlı bir yere geleceğiz. Evet. Nereden girdik, nereden çıktık? Aa. Ben burayı patlattım mı? Ne olmuş lan buraya? Ha doğru, ben burada Lucky Block açmıştım. Full kuzey gidelim. Şöyle. Şuraya alak. Zaten yayla bir işim yok. Dümdüz. Aha. Aha. Kuzey tam bura falan. İnek. Kuzeyli olan yere inek. Lan lan lan. Belki buradadır. Yani şey. Buraya gelmiş. Tamam. Güzel. Aha arkamız. Şöyle bir pusulaya göre bakacağım. Gideceğim. Buralarda galiba. Ya da rastgele arayayım işte. Kuzey nerede onu gösteriyor. Bu da full aşağı iniyor ya. Lan lan. Korktum lan. Tamam, devam yokmuş zaten. Hemen gidelim. Şu an rastgele gidiyorum valla.